Nazlı canım.
Merhaba.
Hoş geldin kız. Ömrüm uzadı. Ne haber?
Ya fena değil işte. Bizim evde böyle bir şey yok, bir şey yok ama böyle bir heyecan, hararet var yani.
Bir şey mi?
İşte abimlerin düğünü için. Yani işte kimler gelecekmiş, kimler gidecekmiş falan. Onu tartışıyorlardı. Ben de bunaldım yani. Yanına geleyim dedim.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın. Birazcık uğraşsan da Nazlı canım şu bizim düğün de artık bir konuşulsa, şu Fehmi babadan rica etsek de ara sıra da bizim düğünü konuşsa.
Ay evet, onu konuşacağız ama şu anda evde gerçekten abimlerin düğünüyle ilgili konuşuluyor ve ortalık çok karışık yani şu anda konuşamayız.
Biliyorum Nazlı canım, biliyorum ama yani biliyorsun işte biz de adetleri yerine getirdik. Yani haber yolladık. Yani artık benim sabrım kalmadı yani. İstiyorum ki bir an önce bir artık sözümüzü yapalım, verelim birbirimize yüzüğümüzü takalım. İstiyorum yani Nazlı canım.
İyi misin? <laughs>
<laughs> İyiyim, evimizi kuralım istiyorum. Bir çoluğumuz çocuğumuz olsun istiyorum yani.
Ergun Plak abi.
Ay.
Zıkkımın dibi, ha?
<laughs> Şey ya, mektup var sana.
Mektup mu?
Ha?
Kimden?
Şey, Almanya'dan. Almanya'dan mektup.
Aha, ha, ha.
Evet evet, Almanya'dan.
Ama Almanya'dan ya, tamam. Evet. <clears throat> Ha, bakayım, yok ya.
Önemli bir şey olabilir. Açsana baksana kimmiş?
Şey, Helga Maher diye biri. Helga Maher.
<laughs> Ha tamam, onu tekrar ettim ama tamam tanıdım şimdi kim olduğunu ya.
Helga Maher Almanya.
Şey ya, <laughs> belediye ya, belediye. Belediyede çalıştım ya ben. İşçi olarak belediyede çalıştım ben. Tabii oradan şimdi apar topar gelince tabii ilişik kesme evrakları, oydu buydu filan. Bu Almanlar böyle ya. Acayip, sen bilirsin. Pöftürük, tamam bildiğini biliyorum, söyleme işte.
Ya yok öyle değil ama yani. Ha.
Disiplinliler yani, disiplinliler.
Ha, yok.
Bak adam oradan buraya beni takip etti. Buldu yani izimi vallahi, evrakları gönderdi ya. Vallahi helal olsun bunlara.
Ama o zaman ya yani ya önemli bir şeyse bir ceza falan keseceklerse bence bir aç onu.
Yok.
Evet evet yani.
<laughs> Nazlı canım ya, sen sus lan. Ne cezası ya Allah aşkına, öyle bir şey olabilir mi Nazlı canım ya?
Çok disiplinli olduğu için.
Ya bu Allah bilir benim alacağım alacağım kaldı bunlarda tabii. Erken ayrıldım tabii işten. Belki birkaç günlük artık birkaç mark, birkaç kuruş, birkaç bir şey artık ne varsa herhalde onu mu gönderdiler? Ne yaptılar artık?
Ay ne güzel, o zaman yine aç. Ne kadar güzel işte, alacağım varmış, açsana.
Evet evet. Aç aç ya, Helga Maher, Helga Maher, Helga Maher Deutschland.
Kimden gel? Ha açsana. Açayım mı ben?
Ya bu Almanların parasına mı kaldım ben Nazlı canım ya? Bunların 3 kuruşla mı şey yapacağız ya? Benim Almanya'yla alakam kalmamış artık. O kadar alakam yok ki yani.
Aa!
Aa.
Hani bu kadar alakam yok yani.
Aa!
O derece ya.
Sen
Benim Almanya'yla benim işim yok benim Almanya'yla.
ne yaptın sen?
Benim Almanya'yla benim alakam kalmamış benim Almanya'yla artık benim. Aha, ah, ah. Çöpe de. Hah. Oh vallahi üstümden bu ne ya, yeter ya vallahi billahi ya.
Ay yani sen de gerçekten çok tuhafsın yani Ergun, söyleyeyim yani hakikaten çok tuhafsın yani.
Ya Ergun abi sen niye attın onu çöpe ya?
Hadi neyse.
Ras.
Niye attın Ergun abi onu çöpe?
Dur oğlum dur ya. 2 dakika bir dur ya. 2 dakika bir dur ya. 2 dakika bir dur. Kes sesini bir dur bir.
Niye?
Bir dur bir. Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya.
Ya Ergun abi kimden bu mektup?
Ya dur oğlum dur ya dur.
Helga kim ya?
Ne diyor bu manyak kız yine ya?
Ya kimden geldi bu mektup? Niye yırtıyorsun? Niye atıyorsun?
Tut bakayım şunu.
Kim bu ya? Ergun abi. Niye yırtıyorsun? Kim bu Ergun abi ya?
Karım, karım.
Ne? Nazlı. Nasıl ya?
Eyvahlar olsun.
Karın mı senin ya? Nasıl karın bu?
Oğlum karın diye bağırma lan, karın diye bağırma.
Sen... Aa!
Karın diye bağırma. Kıracağım kolunu bacağını şimdi.
Nasıl karın ya? Nazlı'ya ayıp olacak şimdi.